Merhabalar sevgili Koç ve yükselen Koç burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnet ve minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi postalamanızı isteyeyim. Sevgili koçlar, özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan bana ulaşmanız yeterli olacaktır. Direkt aramayın arkadaşlar. Sadece mesajınızı bırakın. Ben sizlere kısa sürede geri dönüş yapacağım. Bazen özel bakımlarda olayım, bazen video çekiminde olayım, bazen ise dışarıda okulda olayım. O yüzden direkt arayanlara cevap veremeyem sevgili koç ve yükseleni Koç burcu arkadaşlarım. Bu sizin fincanınızın içi haftalık bir burç yorumudur. Kısa vadeli niyetlenip ve kapatmışım. Sizler de kısa vadeli niyetlenmeyi ihmal etmeyin. Sevgili Koç, yükseleni Koç, Güneş ve Ay burcu Koç olan sevgili arkadaşlarım, canlarım, o ciğerlerim. Şuraya bir değinelim. İsmin içinde, soy ismin içinde Y harfi ya da V harfi olan sevgili koçlar. Şu an üstünüzde ciddi boyutta bir sıkıntı. Gerçekten iki arada bir derede kaldığınız bir sıkıntı ve bu sıkıntıdan dolayı ne kendinize gelebilirsiniz, ne hayal kurabilirsiniz, ne de hayalini kurduğunuz şeyleri yapabilirsiniz. Bu tamamıyla bir negatif enerji olabilir. Özellikle e, pişmanlığınız var ama kendinizden özür dileyemiyorsunuz. Çünkü içinizde fırtınalar kopuyor ama dışarıdan göründüğünüz gibi değilsiniz. E, şu an kendi kabuğunuza çekilmişsiniz ve şu anki pişmanlığınız her neyse bunu iliklerinize kadar yaşamışsınız ve hala yaşıyorsunuz da diyebilirim. Bir fikir, bir tavsiye sayesinde. Bu belki şöyle söyleyeyim. Diyelim ki e, otobüstesin e, ve bir yere gideceksin. Bu gittiğin yerde şöyle bir şey olabilir sevgili koç. Hmm, bir anda konuştuğun bir kişi, sohbet ettiğin bir kişi o an sana bir şey söyleyecek ve sen bu içindeki fırtına kopan şeylere, bu sıkıntılara bir çözüm yolu bulacaksan gibime geli ve bu fikir ve tavsiye senin çok ama çok hoşuna gidecek. Şu an senin üstündeki yükün bir kısmını da almış diyebilirim sevgili koç. Dolaylı yollardan sana gelen birileri var. Yani direkt derdimiz budur, sıkıntımız budur demeyip böyle dolaylı dolaylı yollardan sana gelen birileri var. Belki bir para isteyecekler, belki bir yardım isteyecekler, belki de bir konu var halledilmesi gereki. Belki bununla ilgili sana danışacaklar da diyebilirim ve bu konunun üstünde duracaksan.
Belki seni yakından ilgilendirir bilmiyorum ama bu konunun üstünde duracaksan ve durduğun anda bir şeyleri çözümleme aşamasına da giriyorsun. Kafan karışmış olabilir. Özellikle aile ilişkinde, yani evinin içerisinde çözümleyemediğin, adını koyamadığın bir takım negatif enerjiler var. Hep değilsen ki bugünler geçer, geçer, geçer. Ama bakırsan ki bugünlerin geçtiği yok ve sen sana yapılan o şeyle beraber sürekli sürekli bir düşünme aşamasına girirsen, yani iki elin iki böğründe sürekli düşünme aşamasına girirsen ve değilsen ki ben acaba çok mu sevdim, çok mu korudum, çok mu kolladım, çok mu kıskandım veyahut da çok mu sıktım gibilerinden bu insan böyle oldu dediğin bir şeyler. Kendiliğinden dökülen gözyaşların var. Belki kendi suçunu kabullenme olasılığın var, bilmiyorum ama bir şeyleri niyetlendiğin zaman bu şeyleri yerine getirmen lazım. Zaten etrafında çokça düşmanın var. Senin yerle yeksan olmanı bekleyenler var. Aman düşsün de biz onun düşüşünü görek de deyip de böyle göbek atan insanlar var. Sen bunlara hiçbir zaman meyil vermedin. Çünkü kendini cezalandırma olasılığın var sevgili koç. Şu an e, şok olacağın bazı duyguların içerisine girebilirsin. Örneğin evin içerisinde sıkıntı yaşadın, çektin gittin. Ha terk etmedin ama çektin gittin ve o an e, hiç yapmaman gereken şeyleri yaptın. Belki yasaklı bir ilişki yaşadın. Belki şöyle söyleyeyim sana, e, o an duygularını kaptırdın diyelim. Belki arkadaş çevrendir ya da başka biridir bilmiyorum ama senin için iyi olmayan, resmen seni denize düşüren ve seni o yılana sarılan, yani sardırtan şeylerden bahsediyorum. Değilsen ki benim yıldızımın düşük olduğu bir dönemdi. E, sağlıklı kararlar veremediğim bir dönemdi. E, sürekli gerginliğim vardı, ikilemim vardı. Belki bunlardan kurtulmam gerekiyordu. Böyle bir hata yaptım deyip kendini cezalandırırsan. Evet, e, bazen son pişmanlık fayda etmiyor ama senin bu pişmanlığın fayda edecek gibime gelir. Çünkü sen başarılı bir insansan, senin hedeflerin belli, e, sevinçlerin belli, beklediğin şeyler belli. Yani bu beklediğin şeylerle e, tarzınla, şeklinle, şemalin arasında dağlar kadar fark var. Belki de pişmansın ama inadın var. İnadından vazgeçemişsen diyebilirim. Yani bu iş kötü sonuçlanmadan senin kendine gelmen gerekiyor sevgili koç. Devlet dairesinde işe başlayan sevgili koçlar, e, uzun zamandan beridir bir işi kovaladınız. Yani bayağı bir üstünde e, muhasebe yaptığınız bir işten bahsediyorum.
Belki önünüzde duranlar vardı, engeller vardı ama bu an, şu an bu engelleri kaldırdığınız bir aşamadasınız. Artık bir şeylere yavaş yavaş, yani bir kerede değil, e, hızlı koşan at her zaman çabuk yorulur. Bunu benden iyi bilirsiniz. Sadece şu an e, bu iş her neyse bunu ufaktan böyle alttan alttan işleyip kovalayacaksınız ve o haberle beraber e, bazı sıkıntılarınızdan tek seferde de kurtulabilirsiniz. Örneğin bu bir ihanet olabilir, bir ikilem olabilir, karma, gerginlik olabilir veyahut da düşmanları alt etme gibi gibi bir şeyler de olabilir. Yani evet, e, yaşımı başıma aldım ama e, son kez kendim için yeni bir başlangıç yapmam gerekiyor diyen koçlar, sırtınızdaki yükün yüzde yetmişinden kurtulursunuz. yüzde otuzuyla sizin iş yeriniz, iş arkadaşlarınız, velhasılı kelam görüştüğünüz aile ya da akraba bireyleriniz olabilir. Belki ailenin içerisinde en mantıklı kişi sizsiniz. Bunun farkında değilsiniz. Farkına varacaksınız. Belki en zeki kişi sizsiniz. Bunun farkında değilsiniz. Bu dönemde bir şeylerin farkına varırsan ve son hamlen şok etkisi yaratacak. Ciddi boyutta şok etkisi yaratacak. Çünkü sen baştan beri demiştin, bugünlerde geçer. Evet, geçiyor. E, bu senin mücadelene bağlı, bu senin azmine bağlı, bu senin e, şu an dönmüş şansına bağlı. Bak, şansın dönmüş, bence hak ettiğini alma vakti diye düşünüyorum. Özellikle kova burçlarıyla konuştuğun zaman e, bir gerginlik seni buluyor. Balık burçlarıyla konuştuğun zaman biraz fevrileşirsen ya. E, ama oğlak ya da başak bir toprak grubundan biriyle konuştuğun zaman evet, sanki böyle birileri seni arkandan iş çeviriyor, onlar da sana anlatırlar, ispat ediler gibilerinden. Yani böyle bir şeyler de gündeminde var bu hafta sevgili koç. <clears throat> Bu da tabağınızın içi sevgili koçlar. Özellikle e, çok zorlu bir dönem geçiren, çok zorlu bir sene geçiren, çok zorlu bir ay, bir hafta, bir gün de olabilir. Geçiren sevgili koçlar, her şeyi denediğinizden emin misiniz? Ee, bir şey size yapılıyorsa ya bunu siz hak ettiğiniz içindir ya da karşı tarafa kendiniz gibi güvendiğiniz için olabilir. Şu an kendi içsel dünyanızda bir şeylerin muhasebesini yaparken öncelikle şu vicdanınızı çıkarın, bir köşeye koyun. Çünkü vicdanınız size yanlış yaptırıyor. Sizi zorlu zamanlara koyuyor. Depresyon yaşamanıza vesile oluyor. Belki bir depresyon ilacı kullanmıyorsan ama her günün depresyon gibi geçiyor.
Bir uğraştığın maddiyat konusu var. Buna sonunda ulaşıyorsun. Her şeyin güzel olacağına inandığın bir dönemde kendi inancını da ortaya koyup başaracağın bir şeyler var. Ailen içerisinde eğitim konusunda zirve yapan, tavan yapan biri var. Bunun kutlaması, bunun yemeği, bunun mevlütü, bunun başarısı derken aynı anda askere gidecek bir, iki, üç kişi var. Bu üç kişiler, iki kişi bir anda gidiyor, bir kişi de iki gün sonra gidiyor diyebilirim. Çünkü aralarında iki rakamı var. Bunları çok güzel bir şekilde uğurlayacaksan, eli kolu böyle açık olan mesela bazı koçlar var. Hepsi değil ama hepsi <laughs> böyle sıkıdır. Ama bazıları gerçekten eliniz çok açık. Yani hep elinizden bir şeyler çıkıyor da diyebilirim. Şimdi hırs yaptığınız konular var. Ee, örneğin şirkette çalışıyorsanız müdür ya da yönetici olmak isteyem dediğiniz bir konu. Aynı anda kalbinizi sızlatan bir konu. Aynı anda adaletsizliğe uğradığınız bir konu gibi gibi. Bunlar için mücadele vereceksiniz. Önce kendi içsel dünyanızdaki problemleri biteceksiniz. Sonra bakacaksınız ki herkese koştunuz ama her kafadan bir ses çıktı. Ruhunuz, bedeniniz hangi konuda ikiz alevi gibi olmuşsa öncelikle o konuyu ruhtan, bedenden, yüreğinizden atacaksınız. Çünkü halletmeniz gereken de buydu. Bilgiyi bilgeliğe dönüştürebilirsiniz. Güzel gelişmelerle birlikte açık açık bazı şeyleri konuşabilirsiniz. Örneğin bu üstü kapanan mevzular olabilir veyahut da tek başınıza verdiğiniz mücadele olabilir veyahut da şahsınızla ilgili hani benim bu sırrım duyulursa, açığa çıkarsa büyük bir hengame, büyük bir badire atlatabilirim dediğiniz şey de olabilir. Şu an bir şeylerin hayalini kurmuşsunuz ve bunu gönlünüze göre yaşamak istiyorsunuz. Çoklu teklifler gelebilir. Bu teklifler gelince yurt içi, yurt dışı bağlantılı hayırlı haberleriniz de peşinden geliyor. Kazancınızın üstüne kazanç ekleni ama unutmayın, e, hayatınızda sürekli sizden bir şeyler tırtıklamaya çalışan birileri de var. Bunlara dikkat edin derim ben. Geçmişiyle yaşayan, geçmişte çok e, sorun yaşayan ve hala geçmişte takılı kalan, belki hırsımı alamadım, belki öcümü alamadım, belki bedel ödetemedim dediğiniz o konu neyse onunla alakalı kendinizi azat edin sevgili koçlar. Sonrası sizin için hüsran olabilir. Saklayayım derken kendi elinizle sırrınızı ifşa edebilirsiniz. Şimdi gelelim tarotlara ve aklındaki kişiye. Bakalım aklındaki kişiyle sen neler neler yapıyorsunuz? Bu ilişkinin aslı astarı var mı? Bu ilişki nereye gidiyor?
Şimdi aklınızdaki kişi korkak, sinsi bir karakter. Diyorsun ki nereye giderse gitsin dönüp dolaşacağı yer yine benim. Ama ben artık yoruldum. Ben artık bıktım. Sürekli bunun arkadaş çevresi, ailesi, dostları yüzünden hep böyle bununla yaptığım sıkıntılar, yani buna dair yaptığım planlarımı sürekli sorgulamak yüzünde kalıyorum. İki arada bir derede kalıyorum. Neden herkesin sözüne bu kadar çabuk inanıyor? Beni onlar için neden kırdığına inanmıyor. Sanki ben onun için hep ikinci bir plandayım. Yani bunu da uzun bir dönemden beri gözlemlisiniz. E, ve bu dönemde vereceğiniz kararlara dikkat edin. E, bu kararlar hayatınızı etkileyebilecek kararlar da olabilir. E, bu kişiyle bir duygusal bağınız, bir duygusal ağınız da olabilir. Sadece iyicene düşünmeniz lazım. Yani duygularınızdan tam emin olmanız lazım. Çünkü bugüne kadar emin olmadığınız konularla ilgili hep sorun ve sıkıntı yaşadınız. O yüzden bir üst seviyeye çıkamadınız. İki gününüzden biri bir tartışmaydı. Üç gününüzden biri bir tartışmaydı. Yani şöyle rutine bağlamışsınız. Ayda dört beş defa kavga edip ayrılıp bir daha bir araya geldiğinizi söyleyebilirim. Ama bugün son noktayı koyuyorsunuz. Diyorsunuz ki benim kafamı çok karıştırdın, kalbimi çok karıştırdın, beni ikilemlerin içerisine çok fazla attın. Ben artık böyle var ya senin için asil bir karakter olmaktan yoruldum. Bu yükü sırtımda taşımaktan yoruldum. Eğer ki olacağı varsa bugün olsun. Olmayacağı varsa benim duygularımla, benim hissiyatlarımla, benim geleceğimle oynama dediğiniz bir şeyden bahsediyorum. Ve bu kişinin söyledikleri ayrı bir hava, yaptıkları ayrı bir hava. Ama diyor ki biz birbirimize iyi geliyoruz. Köklü değişimler yapabiliriz. Yeniden başlayabiliriz. Yani bugün kavga ettin, bitti gitti. Üç gün sonra salya sümük geri geldi. E biz köklü değişimler yapabiliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Bana son bir şans, son bir fırsat ver. Bu hafta ona hayatının şansını vereceksiniz. Son bir şans. E, tekrar bir duyum, durum değerlendirmesi yapacaksınız. Çünkü siz de onu bilakis çok seviyorsunuz. Ve diyeceksiniz ki ya bu deveyi gidersin ya bu diyardan gidersin. İkisinden birini yapman gerekiyor diyeceksiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz sevgili koçlar, kolektifin en yüksek hayrını aldım, kabul ettim. Pembe bir kalp atmayı da unutmayın. Sevgili koç ve yükseleni Koç burcu arkadaşlarım, canlarım, o ciğerlerim. Hoşça kalın.